Herkese merhaba. Hestia Ruhun Ateşi ailemize hoş geldiniz. Ben Ceren Yüceyalçın. Sevgili Tülgün Üstel ile beraber karşınızdayız. Hoş geldin Tülgüncüm.
Hoş bulduk Ceren'ciğim.
Şimdi bu video bizim için çok daha anlamlı olacak. on altı Nisan Terazi Dolunay'ından bahsedeceğiz. Ancak asıl konuya geçmeden önce sormak istiyorum. Jüpiter-Neptün kavuşumu hala devam ediyor ve biz de bu kavuşumdan kendi adıma birçok farkındalık da yaşadım. Sen neler yaşadın Tülgüncüm? Biraz bahsetmek ister misin?
Aa, tabii e, harika bir şifa anlamında şifa haftasıydı benim için. E, biraz şundan bahsedeyim. Biliyorsun iki bin yirmiden beri yaşadığım e, ve ruhsal yük olmuş sorunlar vardı.
Evet.
Sen de şahitsin zaten bunlara.
Evet.
Şimdi bu hafta dolunaya kendimi çok tazelenmiş bir enerjiyle böyle dolu hissederek giriyorum. E, ruhen beni bağlayan, e, baskılayan, bir türlü kurtulamadığım bir enerji vardı. Ve bu hafta o kadar güzel bir biçimde dua ederek, bağlardan kurtulma meditasyonuna da devamlı yaparak merkezime geldim. O kadar şifa oldu ki bu Jüpiter-Neptün kavuşumu.
Harika.
Tazelendim. Evet, huzuru, içimdeki huzuru yani size anlatamam. İnanılmaz bir huzur kapladı. Öncelikle şöyle teşekkür etmek istiyorum.
Tabii.
Beni sarıp sarmalayan, anlayan, benim yerime haklarımı koruma güdüsüyle beni her daim frekans olarak yukarı çıkaran eşime, aileme, sen sevgili can dostum, can arkadaşım Ceren'ime, Deniz'ime, Zeynep'ime, İpek'ime ve isimlerini saymaya kalksam çok uzun dakikalar bitmeyecek.
Ay canım.
Diğer can dostlarıma, beni Spika Akademi'den ayrıldığımdan bu yana bırakmayan sevenlerime, yol arkadaşlığı yaparak beraber dönüştüğümüz can yoldaşlarıma çok ama çok teşekkür ediyorum. Keşke elimde olsa onların o muhteşem kolektifi oluşturan mesajlarını, destekleyen sözlerini, hakkımı benim yerime aramak için çabalarını buradan size aktarabilseydim. O kadar güzel mesajlarla, sözlerle, desteklerle, telefonlarla şifa oldular ki gerçekten çok şükrettiğim bir hafta oldu.
Oh, ne kadar güzel. Ağzına sağlık. Ne kadar güzel şeyler söyledin. Eminim şu anda bizi dinleyen herkes de senin bu güzel enerjini hissederek nasiplerini alıyorlardır.
E, gerçekten de şahit oldum ki nasıl bir e, mucizeye doğru gidiyoruz aslında. Yani bu hafta dolunaydan önce harika bir bilinç sıçraması oldu.
Çok şanslıyım aslında. Bu yolda üniversiteden beri seninle ve arkadan bize destek olan can, can arkadaşlarımla bu yoldayım, yoldayız beraber.
Evet.
Yani tabii ki hayatımızda bizi zorlayan, kölesi yapmaya çalışan bir sistem var ve bu buna hizmeti seçmiş insanlar da olacak, kötü olaylar da olacak. Hatta bazen belki bize ayna olacaklar. Ee, bazen de diyorlar ya, ben senin aynanım. Hani bu yalanla, zihnin oyunlarıyla, manipülasyonlarla kendi düşük frekanslarını sizi dahil etmeye çalışacaklar. Ee, var olan gücünüzden şüphe etmenize sebep olacaklar. Ee, ama sonra düşününce ve en önemlisi o ilahi sevginin sizi sardığını hissedince diyorsunuz ki yani kime, neye göre kötü? Belki de bin yıllık bir karmadan kurtuluşla sonuçlanan bir özgürlük. Nereden bileceğiz ki? Ama dilerim bunlara rağmen benim yaşadığım bu şifayı herkes yaşayabilsin. O ilahi kaynaktan gelen sonsuz sevgi dolu huzuru hissedebilsin. İşte o zaman kötü diye bir şeyin kalmadığını deneyimliyorsunuz ki bu da ruhsal özgürlüğün ta kendisi. Yani tek olana, öze doğru yolculukta ufacıcık, yani çok ufak bir ipucu almış gibi oluyorsunuz. Bunu bile gördüğün gibi kelimelere dökmekte zorlanıyorum. Hani o kadar güzel bir şey olduğunu söylüyorum.
Harika. Sanıyorum bu yüksek frekans, yani anlattıkların Jüpiter-Neptün videosunda da anlattığımız e, örneklerle çok e, bağdaşıyor. Terazi dolunayına girerken bu etki de devam ediyor diyebilirim rahatlıkla. Yaşadıklarımızdan ve hissettiklerimizden dolayı.
Tabii. Ee, şimdi tabii e, bir de bu videoda çok teknik terim ya da açılar üzerinden değil de tamamen yaşadığımız deneyimler üzerinden anlatmaya çalışalım dedik seninle zaten.
Evet.
Çünkü bir deneyimin içinden geçiyoruz. Çok yoğun e, duygu, zihin e, ve beden durumu var. E, bu terazi dolunayını şimdi biraz e, duygu yüklemesi olacak. Ondan bahsedelim.
Tamam. E, teknik bilgi çok vermeyelim dedik ama e, bana yine sevgili arkadaşlarımız, özellikle astrolojiye yeni başlayan, merak eden, bizden ders almaya hazırlanan ve hali hazırda astroloji çalışanlar için gökyüzündeki açısal duruma da bir e, özet verelim izin verirsen. E, bu sefer bunu söyleme sırası bana düştü, inanamıyorum. Hani bu anons ettiğimi ama gökyüzündeki gezegenlerde şu şekilde sevgili takipçilerimizle paylaşalım. Sevgili Plütomuz <laughs> hala Oğlak Burcu'nda, Satürn, Vesta ve Juno Kova Burcu'nda, Ee, Balık burcunda büyük bir stelyum var. Jüpiter, Neptün, Venüs Balık burcunda ve kavuşumdalar. Bu terazi burcundaki ay tutulmasına ise Plüto kare açı yapıyor. Satürn ve ay ise üçgen açı yapıyor. Bu özetten yola çıkarak bu tabloyu nasıl değerlendirirdin diye sormak istiyorum. Yani bize bu genel olarak ne bilgi veriyor?
Evet, e, senin anlattığın gibi o Plüto'yla Yıldız'ın barışacak çok yakın zamanda, onu söyleyeyim ama e, anlattığın gibi e, çok çelişkili kavuşumlar ve yerleşimler var gökyüzünde.
Hayırlısı.
Gerçekten böyle bir e, yemek yapmak gibi aslında. Ortaya malzemeler konmuş ama tarif eksik hissi bu. E yani o orada, bu burada. Hani o kadar çekiştiriyor ki birisi zihinden, birisi ruhtan. Kimse de zaten ne hissettiğini tarif edemiyor. Bir, yani şahit olduk ya son iki haftadır ama çoğu şöyle diyor, dikkat edersen bir şey olacak da yani onu bilmiyorum ama çok huzursuzum, hani kötü bir şey olacak galiba diye. Çünkü şey yapamıyorlar, tarif edemiyorlar. Nereye bakmamız gerektiği bilinemiyor. Çünkü hatırlarsan Koç yeni ayında demiştik ya, çok yeni bir his denizine giriyoruz diye. Güneş hala Koç'ta. E, bu arada dileyenler e, Koç yeni ayını da e, videomuzu izleyebilirler, dinleyebilirler. Durumu anlamak açısından çok yardımcı olacaktır bence. Şimdi bilinmeyen yola doğru bir yolculuk duygusu bu. Hani önümüzde iki seçenek var. E, bu terazi dolunayının bize verdiği mesaj. Ya yargılarımızla kalacağız ki bu biraz önce anlattığım kendi deneyimimden iyi kötü oyununa devam etseydim ne olurdu sorusuna cevap. Yargılarımla, kalıplarımla savaşmaya, mücadeleye devam etseydim, yani bu ruhsal yükle alakalı bahsediyorum, ruhum hala o sistemin kölesi olan bir oyuncu gibi sağa sola savrulacaktı. Yani Matrix de deniyor buna. İşte o dualite sistemin içinde var olmayı seçecektim. Yani seçimler çok önemli bu dolunayda. Ya yargılarımızla ve varsayımlarımızla bir sonuca ulaşıp seçim yapacağız ya da çok daha büyük bir resmi fark edip farklı davranmayı seçeceğiz ki ben kendi deneyimimde bunu yaptım. Benden çok farklı e, davrandım. Çünkü resmin büyüğünü gördüm ve başında da anlattığım gibi onun sonunda o kadar güzel bir huzur ve sevgi kapladı ki içimi. Yani gerçekten deneyimlemesi gerekiyor herkesin. Şimdi Dolunay'ın sunduğu ikinci seçenek ruhunu özgürleştirme seçeneği. Şimdi bu nedir? Ee, bildiğin her türlü var olma çabasını bir kenara bırak çağrısı bu.
Şimdi ben burada bir araya gireyim.
Hı hı.
Herkesi yerinden hani sıçratacak bir cümle oldu gibi bu. Yani bildiğin tüm varoluş mücadele yöntemlerini bir kenara bırak.
e, demek. Yani dünyada bu kadar zorluk varken bu nasıl olacak?
Evet. E, tabii bu çok sert bir cümle. E, hatta üstünde saatlerce konuşabiliriz. Hatta sana önerim, tırnak içinde varsayılmış realiteden çıkma oyunu başlığı altında e, senin bu sorduğun sorunun cevabını yanıtlayalım ve realiteyi o videoda anlatalım. Şu anda e, çok uzun sürer ama kısacık cevap vermem gerekirse senin soruna şöyle diyebilirim. Sizi uğraştıran kişilere odaklanmayın. Kendi gücünüze odaklanın. Çok zor bir şey bu. Gerçekten çok zor. Orada birileri sizinle uğraşırken, hakkınızı yerken, numara yaparken, yalan söylerken hani sizi e, zamanadan çıkarmak ya da frekansınızdan çıkarmak gibi bir durum ya bu. Yani o varken hadi ben bunu görmeyeyim deyip e, kendinize odaklanmak, gerçekten gücünüze odaklanmak çok işe yarayacak.
Evet.
E, çünkü aslında neden bu gerekiyor? Terazi dolunayı e, bir anahtar kelime sunuyor bize. Dengelenmek e, anahtar kelimesini e, bize sunuyor. Ama bu sakın yanlış anlaşılmasın. Yani öfkemi dengeleyeyim. Şimdi e, hani üç boyutta hep başkalarıyla uğraştım, başkalarını mutlu etmeye çalıştım, başkalarına güvendim, başkalarından sevgi, onay görmeyi bekledim durumu var ya.
Evet.
Terazi dolunayı aslında bize şunu hatırlatıyor. Şimdi biz bir tahterevallideyiz. Bir tahterevallinin bir ucunda biz ve gücümüz ve özümüz var. Diğer ucunda başka insanlar var. Ee, ve terazi dolunayı diyor ki, <clears throat> bir sor bakalım kendine, hep başkalarını üstün tuttun mu? Kendin ruhunla, bedeninle, zekanla, hislerinle bu tahterevallide neredesin? Hangi seviyedesin? Ee, biraz ağırlık ver ki ona hani e, dengelensin diyor. Yani dengelenmek kelimesinden kastım bu. Çünkü şey değil, e, e, kendi öfkemi dengelemeliyim dedik ya biraz önce, ya da işte alma verme dengesi de değil.
Evet.
Bu bambaşka bir şey. Tamamen unuttuğun kendine dönünce zaten karşı taraftan o idealizasyonu çekip, idealize etme durumunu çekip dengeyi öyle getiriyorsun.
Anlıyoruz ki şimdi e, kendi beş duyuma odaklanayım, bedenime odaklanayım ve hatta beş duyudan öte bir de altıncı his dediğimiz şey var. Yani ruhsal aleme açılan kapımız. Kendimle ilgili her şeye odaklanayım ve bu kadar zaman dünyada odaklandığım başka şeylerden özgürleşip kendi gücümü dengeleyeyim frekansı bu.
Aynen, aynen çok doğru.
Evet.
<clears throat> Yani bu frekansı seçebilirseniz çok farklı bir evrensel gerçeklik yaratmaya başlayacağınızdan emin olun derim.
Bu dolunayda e, teknik anlatmayacağız dedik. Önerebileceğim bir çalışma, ritüel tarzı bir şeyler var mı Tülgüncüm?
Aslında e, tam da bunu da söyleyecektim. E, bu dengelenme kelimesinin arkasından. E, zaten Jüpiter-Neptün kavuşumda hemen bir de Venüs de kavuşuyor bu ikisiyle. Bununla beraber e, Güney Ay düğümünde de üçgen açı yapıyor. E, teknik yapmayacağız dedik ama gene de <laughs> söyleyelim. Yani aslında şu Güney Ay düğümünü neden söylüyorum? E, Güney Ay düğümü geçmiş demek. Yani geçmişten getirdiğimiz ne varsa, ister atalardan aktarım diyelim, isterseniz geçmiş hayatlar diyelim, isterseniz anne karnından itibaren bize kodlanan kodlar diyelim. Aslında bu terazi dolunayında hepsiyle yüzleşmeyi kabule geçeceğiz. Yani daha yüzleşmiyoruz. Önce bir yüzleşmeyi kabul edeceğiz ki e, gökyüzü diyor ki sen yüzleşmeyi kabul edersen burada şifalanma olacak yani. Ama önce yüzleşip bir hastalığı kabul edeceksin diyor bize.
Hı hı.
E, bir yandan da günlük hayatımızı ve rutinimizi anlatan, e, zihnimizi, aklımızı yöneten Merkür Boğa burcunda ve bütün işlerin ters gitmesi, e, yavaşlaması, dikkatimizin dağılması, e, heyecan yapmamamız, öfkelenmememiz gereken durumlar ortaya çıkıyor. E, ama işte bu öfkeleneceğimiz zaman e, ne oluyor? Bir dikkat dağıtıcı bir durum oluyor ve aslında e, etrafta diğer olan bitenden haberdar olamıyoruz ve kendimizi unutmamız için bu Merkür Boğa'da işte bunları tetikleyip e, bu konuda başrol oynuyor. Yani böyle bir şey yaşıyoruz ki bir şey yavaşladı diye e, öfkeleniyoruz. Hani istediğimiz olmadı, hemen hedefe ulaşamadık diye. Bunların hepsi üç boyutlu günlük hayatımızda dikkat dağıtıcılar. Ama bir yandan da şifalanma fırsatı var. Hani sen gökyüzündeki olayları anlatınca dedik ya çok çelişkili diye. Şimdi hem burada bir öfkelenme durumu, yavaşlama durumu var, hem de bir şifalanma fırsatı var. Ve bu şifalanmayı kendimize çekebilmemiz için kendimize odaklanmamız gerekiyor. Bir nevi mola diyelim buna. Çünkü mola vermeyip yavaşlamadan acele davranmaya devam ettikçe işler bozulacak. Yani sadece acele değil, öfkeli, hani her türlü e, düşük frekansa çeken duygudan bahsediyoruz. E, diğer yanda dış ve kişisel olaylara odaklanmamız için dikkat dağıtıcılar var. Yani kendimizi tamamen unutmamız için e, bir şeyler oluyor ama bir yandan da kendine Bunlara rağmen dön ve şu şifayı al diyen bir e, gökyüzü var. Üstelik bu şey, bu arada hani dikkat dağıtıcıdan biraz daha bahsedeyim. Yani tek boyutta uğraşabiliyoruz bir yandan da. Yani çok zor durumdayız. Tek boyutta derken aynı anda algımız çok açık olmadığı için aynı anda üç beş işi yapamıyoruz. Yani e, bir yıl önce hem kariyer değiştirip hem ev taşıyıp hem onunla uğraşıp hem çocuğun okuluyla uğraşıyorum, hepsiniyle de e, zihnimi yorabiliyorum diyen kişiler şimdi ya o kadar ağır düşünebiliyorum ki odaklanamıyorum diyorlar. Hani etki bu.
Hı hı.
E, çünkü öyle bir aynı anda çoklu işle uğraşma zihin kapasitesi pek mümkün değil Merkür Boğa'da olduğu için. E, bir de zaten Jüpiter-Neptün frekansı da zihinlerde bir yavaşlama ve diğer şeylere odaklanamama hissi veriyor. Neptün böyle biraz nahoş, böyle bir sarhoşluk gibi, böyle bir hani uyuşukluk gibi bir şey verir ya, Jüpiter de iyice onu büyütüyor. Hani günlük işlere daldığınızda e, bu ikisi e, çok ciddi bu dalgınlık etkisini veriyor.
Evet.
Ama ruhani tarafa geçtiğinizde Jüpiter Neptün şifa veriyor. O zaman ne oluyor? E, diyoruz ki Merkür'ün dikkat dağıtıcı, zihnimizi yavaşladı, yavaşlatacak olan etkisini avantaj olarak kullanalım ve kendimiz yavaşlayalım. Hani kendimiz yavaşlayıp kendi içimize dönelim.
Evet. Yani bunu şöyle değerlendirebilir miyiz? Bahar yorgunluğu gibi. Hani çünkü kiminle konuşsam gerçekten bir günde birçok işi hallederken şimdi bir yavaşladım. Hatta yaşlanıyor muyum falan gibi böyle e, duyumlar alıyorum. Ama senin anlattıklarından sonra çıkardığım sonuç algılarımızın yavaşlaması ve zor konsantre olmamız. Yani bunun da sebebi kendi beden, ruh ve zihnimize dönerek o konuda kendimize bakmamız gerektiği anlaşılıyor buradan da. Ee, ne zaman ki buna kıymet verir, döner, kendimizle ilgilenir, odak noktamızı kendimiz yaparsak o zaman aslında her şeyi daha kolaylıkla e, halletmiş ve oradan çıkmış olacağız.
Evet. Evet, evet çok haklısın. <clears throat> Mesela şöyle bir örnek de verelim. Özellikle Başak Burcu, yükselen Başak ya da mesela Ay Başaklar inanılmaz alerjik bir dönemden geçiyorlar değil mi? Hani zaten e, konuştuklarımız ve analiz ettiklerimiz o şekilde. Ya da mesela koçlar, yükselen koçlar e, kemik ağrılarından müzdarip. Şimdi bunların hepsi dış dünya ve dış kişilerle alakalı değil. Kendimizle ilgilenmemiz için çanların çalıyor olması. Yani tam mevsimsel geçişte bunu etkiliyor çünkü gökyüzü sonuçta. Yani onlardan etki alıyoruz.
Hı hı.
Ee, ne yapmamız gerekiyor? Bu kadar güçlü, yoğun bir enerjiden e, Bence meditasyon yolu, yoluyla faydalanılması gerektiğini düşünüyorum. Mesela küçük bir meditasyon önerisi isteyenlere istersen tavsiye edelim.
Evet.
Çünkü sen de bu konuda çok ciddi çalışmalar yapıyorsun. Ben de yapıyorum.
Evet.
Zihinlerinizi odaklamak için mesela şu soruyu sormanız gerekiyor bu hafta, Dolunay'da. Ben bu hafta gün içinde görünmeyene kendimi ne kadar odakladım? Görünen dünya işleri arasında kendi görünmeyen kapalı tarafımla ne kadar ilgilendim? Ee, sonra başka bir soru meditasyon için. Duygularımı kendime ifade edebiliyor muyum? Ee, kendimi ne kadar kabul edebiliyorum? Ya da daha içe doğru gidip hangi konuda çok yargılarım var? Yani hep bakın bunlar içsel hesaplaşmalar. Ne dedik? Onlar çıksın ki ortaya o karmik e, gizli kalmış kodlar. Onlarla yüzleşebilelim ki şifa gelsin.
Senin söylemiş olduğun bu soruların her biri veya herhangi biri üzerinde çok güzel bir meditasyon yapılabilir aslında. E, Dolunay günü gerçekten de enerjiler çok yoğun olduğu için meditasyon yapmanız, nefes çalışarak bedeni rahatlatmanız ya da mindfulness ile o gece kendinize odaklandığınız mesajını evrene vermeniz çok pozitif etki verecektir auranıza. Hani dileyenler ve isteyenler lütfen e, bu fırsatı kaçırmasınlar diyelim. Bunu ekleyelim buradan.
Evet. Evet, evet. Ee, biz kendi çalışmalarımızda yapıyoruz ve hep soruyorlar ya, yani dolunayda, yeni ayda nasıl bir ritüel yapabiliriz? İşte tam bu dolunayda hem bu soruları sorarak hem de senin dediğin gibi mindful nefes birebir çalıştırdığımız insanlar zaten bunu e, deneyimliyorlar. E, inşallah bir gün e, organize edeceğiz ve böyle daha küçük bir topluluktan e, Zoom üzerinden sevgili takipçilerimize bunu uygulamayı düşünüyoruz projelerimizin arasında. Bir herhangi bir dolunayda zaten tutulma da geliyor.
Evet.
Birinden birine o güne özel bir e, meditasyon yaparız. E, şimdi <clears throat> sözlerimi yine konuyla alakalı iç huzurumuzu bulma yolunda aydınlatacak bir alıntıyla kapatmak istiyorum. Umarım hepimize ışık olur. Ee, Roma'da köle olan filozof Epiktetos'un e, felsefesini ve öğretilerini anlatan bir kitap var. İçsel huzur iyi yaşamın kapısını açar. E, bu kitaptan bir alıntı var. Diyor ki, Yaşam içinde karşılaştığımız her zorluk bize içe dönmek ve kendi içsel kaynaklarımızı anımsamak için bir fırsat sunar. Yakınmadan, sabırla katlandığımız denenmeler bize kendi güçlerimizi tanımamız için sunulmuş birer fırsattır. Ee, şimdi bu alıntı sanıyorum Terazi burcundaki dolunayın mesajını çok güzel anlatıyor, özetliyor.
Evet.
Ee, içe öze dönmek için. <clears throat> Buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum kendi adıma. E, muhteşem sorularınla ve yönlendirmelerinle de daha anlaşılır hale getirdiğin için sana da teşekkür ediyorum. Çünkü çok yoğun bir duygu tüneli var. Oradan çıkıp bunları kelimelere dökmek gerçekten zor oldu, oluyor ama o huzuru da anlatmak istiyorduk. E, hepinize çok huzurlu ve dengeleyici e, bir dolunay diliyorum. Kendi etkenlerinizi keşfedeceğiniz, kendi yeteneklerinizi keşfedeceğiniz, hatta gücünüzü keşfedeceğiniz bir dolunay diliyorum.
Ben de sana çok teşekkür ediyorum Tülgüncüm. Ağzına sağlık. Yine harika bir yorumlamayla harika bir açılım oldu bence. Ee, ve bizim sevgili Hestia ailemiz, lütfen yorum yapmayı, beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Biz de böylelikle içeriklerimizi daha güzel zenginleştirmiş oluruz. Çok huzurlu, ferah ve gücünüzle tanıştığınız bir dolunay diliyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.